Green Trekking Doğa Sporlarından herkese merhaba dostlar. Yanımda Atlantis e, Doğa Sporları grubu sevgili Harun var. Harun, öncelikle hoş geldin.
Merhaba sevgili dostlar. Ee, dostum teşekkür ederim bu yayında bana da yer verdiğin için.
Rica ederim.
Buyur, sözü sana bırakıyorum.
Bugünkü konumuz arkadaşlar Garmin G P S aletlerine harita nasıl yüklenir veya harita nasıl güncellenir, bunun hakkında konuşacağız. Sevgili dostlar, e, elimizde şöyle e, Garmin e, cihazları var. Garmin'in altmış dört S modeli arkadaşlar. Bu cihazlar tabii bizim kullandığımız cep telefonlarında kullandığımız uygulamalar gibi değil. Yani hemen direkt haritasının üstünden güncelleyemiyoruz. E, bunlar hakkında konuşacağız. Garmin G P S aletlerine harita nasıl yüklenir veya harita nasıl güncellenir? Öncelikle arkadaşlar bu cihazları aldığınızda kesinlikle bu cihazlara bir tane hafıza kartı almanız gerekiyor. Bunların hafıza kart girişleri de şu arkaya çevirelim. Binanın karabinin altında bakın şöyle bir küçük bir demir var. Şurada görüyorsunuz. Bu kapağı açtığınızda piller var. Pillerin altında da e, hafıza kartı yuvası var. Kesinlikle bu cihaza arkadaşlar bir tane hafıza kartı takmanız gerekiyor. Sebebi ise şu. Şimdi cihazın kendi dahile, dahili belli yaklaşık dört gigabayt. Bu dört gigabaytlık alana siz farklı haritalar, e, yüklerseniz alan daraldığı zaman, mesela örnek verelim, şu an biz oturduğumuz konumdan diyelim ki Kemerburgaz'a, e, bir rota istiyoruz cihazdan. Bunu hesaplamaya kalktığında yetersiz bellekle karşılaştığı zaman cihaz size, e, hesaplama yapamıyor. Yani koordinat hesaplaması yapamıyor. O yüzden cihazın belleğini fazla kullanmayın. E, kullanırsanız da dediğimiz gibi bazı sorunlarla karşılaşacaksınız. E, G P S aletleri arkadaşlar altmış dört serisi olsun veyahut da altmış beş serisi olsun hiç fark etmeksizin bazı, e, kotalar sınırında çalışıyor. O kotalar nedir? Mesela bu cihaz otuz iki gigabaytın üstünü desteklemiyor. Taksanız da muhtemelen okumayacaktır. Zaten de hani özelliklerine baktığınızda otuz iki gigabaytın üstünü zaten göstermiyor. Takarsanız da muhtemelen okumayacak. Peki, e, haritalarımızı nereye yükleyecek? Yükleyeceğiz derseniz, e, hafıza kartının içine arkadaşlar bir Garmin klasörü oluşturuyorsunuz. Ve, e, internetten download yaptığınız, yani bunun, e, videonun devam kısmında size nasıl olduğunu anlatacağım. E, buraları bir web sayfası aracılığından indirdiğiniz haritaları bu, e, Garmin klasörün, yani hafıza kartının içine açtığınız Garmin klasörün içine direkt kopyalıyorsunuz veya da taşıyorsunuz. Bunu bilgisayar ortamından da yapabilirsiniz. Bir cep telefonu, bu cihazı cep telefonuna bağlayıp da, da yapabilirsiniz. Tabi ara kablo takmanız gerekiyor. Bu şekilde hallediyorsunuz. Yani aslında, e, bunu yapmak çok kolay. E, biz tabii bunu, e, bu videonun içinde nasıl yapacağınızı anlatmak istedik. Çünkü hani faydalı bilgileri elimizden geldikçe sizlerle aktarmaya çalışıyoruz. E, Harun, sen ne demek istersin? Arada sözü, sözü sana da bırakalım.
Ee, ya sevgili dostlar, e, bu cihazların eğer ki doğa yürüyüşlerini devamlı ve profesyonel olarak yapıp devam ettirmek istiyorsanız e, bu cihazlara hepinizin ihtiyacı var.
Bu cihazlarda kopma olmuyor. Bu cihazlarda ee, işi, kendi işi sadece G P S ve rota bulmak olduğu için e, bu cihazlar daha güvenli ve daha sağlıklı kullanım için yanınızda bulundurmanız sizler için faydalı olacaktır. Teşekkür ediyorum. Sözü Orhan dostum sana bırakıyorum.
Şimdi arkadaşlar e, Harun açtığı konudan e, devam etmek gerekirse videonun ikinci etabına gireceğiz. Hani haritalar e, nasıl yüklenir veya haritalar nasıl güncellenir, bu konunun üstünde de duracağız ama e, kısa bir vaktinizi çalıp ben de bir şeyler eklemek istiyorum. Arkadaşlar Garmin G P S aletleri suya toza karşı dayanıklı. Yani şu an cep telefonları da aynı şekilde ama şimdi e, kötü hava koşullarında cep telefonlarımızın e, pilleri çabucak bitiyor. Yani bir cep telefonuyla rota tuttuğunuzda, Wikiloc tarzı uygulamalar kullandığınızda e, telefonunuz donabilir, su, e, su geçirebilir. Zaten hepsi su geçirme e, özelliği yok. Bazılarında I P sertifikası var, bazılarında yok. Soğuk havalarda e, telefonların yaklaşık yüzde yüz bir şarjı beş dakika içinde bitebiliyor. O yüzden hani telefonla rota tutmak e, grup içinde çok faydalı bir şey değil. Hani günümüzde yapılıyor ama ben doğru bulmuyorum.
Evet.
E, bu işi gerçek anlamda hani e, kulüp olabilir, dernek olabilir, bireysel olarak yapıyorsanız hiç fark etmeksizin kesinlikle böyle cihazları yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Hani bu can güvenliği için ben hem bireysel hayatımda hem de grup e, faaliyetlerinde kesinlikle cihazım yanında. Çünkü ben cep telefona güvenerek yola çıkmıyorum. Çünkü güvensiz. Çünkü her an pili bitebiliyor, arızalanabiliyor, donabiliyor, kasabiliyor, yağmur alabiliyor. Dediğimiz gibi hani soğuk havadan etkilenebiliyor. Şimdi burada e, şöyle bir olay da var. Hani rehberleriniz çok iyi olabilir. Çok iyi bir rehber de olabilirsiniz. Çok iyi bir dağcı da olabilirsiniz. Ama dağlara bir sis, fırtına tipi çöktüğünde yön bilginiz tamamıyla e, kaybolabiliyor. O yüzden e, bu anlamda Garmin G P S aletlerine gerçekten ihtiyaç duyuluyor. E, cep telefonuyla bu işler olmaz. E, olmayacağını da ben uzun yıllardan beri zaten söylüyorum. O yüzden e, biz e, bu aletleri üzerimizde bulunduruyoruz. Hem kendimiz için hem grup arkadaşlarımızın can güvenliği için. E, dedikten sonra arkadaşlar videomuzun ikinci bölümünde bu cihazların mesela örnek diyelim yurt dışından getirdiniz veyahut da bir ikinci el bir cihaz aldınız veyahut da sıfır aldınız. Genelde sıfırlar içinde haritalar yüklü oluyor ama şöyle bir sıkıntı var. Onu da dil, dile getirmek istiyorum. Mesela bunun distribütör satıcısının arkadaşlar haritası iki bin on bir yılında, iki bin on iki yılında bir harita koymuş içinde. En son yani kendileri sunduğu için piyasaya haritayı. Bu içinde gömülü fakat yalnız şöyle bir sıkıntı var. Mesela örnek vereyim, şu an biz Kemerburg, şey, e, Belgrad ormanlarının içindeyiz. Diyelim ki buradan yeni bir yol açıldı.
E, yeni, yeni, yeni yolu arkadaşlar e, bu e, Garmin G P S aletin içindeki eski haritadan göremiyorsunuz. Yani bu faaliyet yaparken de sıkıntı oluyor. E, çünkü haritanız iki bin on bir iki bin on iki yılın haritası ama siz iki bin yirmi dört yılındasınız.
Evet.
Binlerce yol açılmış, binlerce patika açılmış, yeni yeni santraller konulmuş, direkler konulmuş, yani mesire alanlardaki çeşmesinden varana kadar cihaz her şeyi gösteriyor. Çünkü içine siz çevrim dışı bir harita yüklemiş oluyorsunuz cihazın içine. Bu, bunun içinde de birçok bilgi yüklü. Her ay düzenli bir şekilde arkadaşlar bu haritalar güncelleniyor. Bunu güncellemediğiniz zaman yani patikalarda gözükmüyor, yeni orman yollarda gözükmüyor, yeni yapılan alanlar da gözükmüyor. Kesinlikle bu cihazın haritasını sürekli güncellemeniz gerekiyor. Hani bunu sık sık yapmanıza gerek yok fakat, e, en az iki ayda bir veyahut da bir ayda bir, e, vaktiniz varsa bunu güncelleyin. Çünkü çok faydasını görüyorsunuz. Yeni patikalar da görüyorsunuz, yeni yolları da görüyorsunuz. E, o yüzden, e, bu cihazlar mobil cihazlar gibi değil. Bunların manuel olarak haritalarını, e, güncellemeniz gerekiyor. Şimdi ikinci bölümde de arkadaşlar bu cihazın, e, haritası nasıl yüklenir, haritası nasıl güncellenir, bunun hakkında, e, bir, e, kapalı ortamda, bir bilgisayar üzerinden veyahut da bir televizyon üzerinde bunu size aktaracağız. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere sevgili dostlar. İkinci bölümde e, kaldığımız yerden devam edeceğiz.
İkinci bölümden tekrar merhaba arkadaşlar. İkinci bölümde Garmin G P S aletimize harita nasıl yükleriz veya haritasını nasıl güncelleriz, bu konu hakkında konuşacağız. Ama öncelikle sizi uyarmam gereken bir nokta var. Garmin altmış dört S modelinin sistem belleği arkadaşlar dört gigabayt. O yüzden yapmış olduğunuz faaliyetler veya haritada yüklediğinizde bu alan çabucak daralabiliyor. Bunun da eksisi nedir? Hemen bunu aktarayım size. E, dört gigabaytlık alandan fazla kullanırsanız, örnek vereyim, bir faaliyette bir noktadan bir noktaya cihazın hesaplamasını istediğinizde, yani kilometre veyahut da, e, bir rota vermesini istediğinizde cihazın, e, otomatikman uyarısı şu oluyor: yetersiz bellek diyor. Yani cihazın belleğini, e, yer kalmadığını, e, size söylüyor. Bu da, e, yapacağınız faaliyetlerde size sıkıntı yaşatabiliyor. Ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Onun hakkında bilgi verelim. Cihazımıza bir hafıza kartı takıyoruz. Bu konuda da sizi bir uyarmak istiyorum. Garmin altmış dört S modeli otuz iki gigabaytlık, e, hafıza kartı okuyabiliyor. Onun dışına takarsanız cihaz okumayacaktır. Bilgisini vereyim. Peki biz bu hafıza kartını, e, cihazımızın neresine takıyoruz? Hangi bölümde, e, nerede konumlanıyor? Onun yerinde gösterelim. Arkadaşlar, e, şu gördüğünüz, e, mandalı zaten şu şekilde çeviriyoruz ama bu ben kapağı video için hazırladığım için direkt kapağı çıkaracağım. Şu kapağı kaldırdığımızda tabi böyle çıkmıyor. Ben videonun içinde rahat olsun diye, e, önceden ayarladım. Şurada şu kısımda bakın, şurası, şöyle odaklayalım kameramızı da.
Cihazımızın hafıza kartının olduğu kısım. otuz iki gigabaytlık e, hızlı e, okumaya sahip bir hafıza kartı var. Şimdi buraya kadar her şey okey. Peki cihazımızın haritasını nasıl güncelleyeceğiz? Onu da üçüncü bölümde size aktaracağım. üçüncü bölümden tekrar merhaba arkadaşlar. üçüncü bölümde Garmin G P S aletimize harita nasıl yükleriz veya haritasını nasıl güncelleriz? Bunu e, sizlere göstermek istiyorum. Ama öncelikle laptopum arızalı olduğu için arkadaşlar ben cep telefonu üzerinden tarifte bulunacağım. Öncelikle Garmin G P S aletimizin şu arka sırt kısmında şöyle bir plastik kapak var. Şuraya bilgisayar bağlantısını yapıyorsunuz. Buraya zaten ben taktım. Şimdi benim laptop arızalı olduğu için ben bunu cep telefonuyla bağlantısını kurdum. Şurada arada bir dönüştürücü var. Şimdi bu dönüştürücüyü taktığınızda arkadaşlar, cihazını açtığınızda bakın şöyle bağlantı kurulmuş, hazır. Şu e, üç nokta altmış yaz, yazan yer Garmin G P S aletimizin ana belleği. Şu ise e, içinde olan, takılı olan hafıza kartının e, kendisi. Yaklaşık otuz iki gigabaytlık bir hafıza kartı ama burada yirmi dokuz seksen gözüküyor içinde veriler olduğu için. Şimdi arkadaşlar harita yüklemeden veya harita güncellemeden önce bu takmış olduğumuz U S B belleğin içine şurada gördüğünüz bir Garmin klasörü var ya, aynısını açıyorsunuz. Buraya bir dosya klasör oluşturuyorsunuz Garmin. Oluşturduktan sonra e, biz haritalarımızı bakın burada üç dört tane haritamız var. Buraya yüklemişiz veya güncellemelerini yapmışsınız. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi ona geçelim.
Dördüncü bölümden tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi dördüncü bölümde haritalarımızı hangi web sayfasından indiriyoruz? Gördüğünüz Open Topomaps Garmin yazıp tarayıcımıza hemen arama yaptıktan sonra bu sayfa çıkıyor. Üstüne tıklıyoruz. Buradan hemen sayfamızı aşağı doğru indiriyoruz. Bakın Download yazan yerin hemen altında Avrupa bölümü var. Avrupa bölümüne tıklıyoruz. En alta kadar iniyoruz. En alttan arkadaşlar Türkiye bulduktan sonra hemen Türkiye'nin hemen sağ tarafında olan Garmin ve Garmin Contours yazan yerin üstlerine tıklayıp download'ımızı bakın ee, daha önceden de indirmiştim. Size zaten indirin diyor. Zaten buradan yapmanız gereken indirmek. İki dosyayı da indiriyorsunuz. Bunları indirdikten sonra bunları cihazımıza nasıl aktaracağız? Diğer bölümde görüşmek üzere.
Evet dostlar, ee, dosyalarımız indi. Şimdi G P S aletimizin e, harita güncellemesini veya harita yüklemesini nasıl yapacağız? Şimdi şurada görmüş olduğunuz e, dosyaları, zip dosyalarını çıkartıyoruz. Evet, daha önceden ben indirdiğim için, hazırda olduğu için hemen hızlıca çıkartıyoruz bunları. Ben sadece bir tanesini şu an e, göstereceğim. Fazla zamanınızı çalmamak adına. Hatta bu dosyayı ben cihazın içine aktarmıştım ama videoyu çekerken e, mikrofonu takmayı unuttuğumuz için tekrar başa sardık. Hızlıca hemen şöyle tarif edelim. Şu an indirdiğimiz dosya Türkiye'nin en güncel topo aktif e, haritası. Evet, dosyayı çıkardık. Sonra arkadaşlar üst tarafa bu şekilde klasör açılıyor. Bu dosyayı ne yapıyoruz? E, buradan isterseniz taşı deyin, isterseniz kopyala deyin. Mesela kopyala dediğimizde şurada gördüğünüz e, G P S aletimizin hafıza kartı bölümü var. Bellek iki yazıyor. Buraya giriyorsunuz. E, burada arkadaşlar yapmanız gereken olay şu. E, yeni bir hafıza kartı almışsanız e, biçimlendirin. Sonra dediğimiz gibi daha önceden de söylemiştik. Şuraya bir Garmin klasörü açın. Garmin klasörünün içinde bakın O T M Türkiye, O T M e, Türkiye Kantarası diye bir I M G dosyaları var. Siz bu dosyayı buraya taşı dediğinizde bakın değiştirilsin mi diyor. Buraya değiştirilsin diyeceksiniz. Şu an benim harita güncel olduğu için ben tekrar e, bu işlemi yapmayacağım. Fazla zamanınızı almamak adına. Siz bu dosyayı buraya aktardığınızda eğer daha önceden cihazınızın içinde böyle bir dosya varsa yeni, yeni Türkiye haritasını devreye girmesi için değiştirin diyeceksiniz. Ama ilk defa cihazın içine harita koyacaksanız zaten herhangi bir değiştirme veyahut da yeniden adlandırma veyahut da geç gibi bir şey çıkmayacak. Direkt buranın içine taşıyacaksınız veya kopyalayacaksınız. Ben şu an buna geç diyorum. Ee, bu bölümümüzde buraya kadar. Şimdi direkt G P S aletimin üstünde güncellemiş olduğumuz veya yüklemiş olduğumuz haritayı size direkt üstünden göstereceğim. Son bölümdeyiz arkadaşlar. Son bölümde e, şu an cihazımızı açacağız. E, yüklemiş olduğumuz veya güncellemiş olduğumuz haritayı direkt cihazın üstünden göstereceğiz. Hemen şöyle cihazımızı alalım.
Evet, cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Evet. Şimdi güncellemiş olduğumuz harita direkt zaten karşımıza geldi. Ama cihazın içinizde daha önce, cihazın içinde daha önceden haritalar varsa, e, eski haritalar varsa zaten onu e, güncelleme yaptığınızda değişiyor. Şimdi nereden görüyorsunuz yeni bir güncel harita olduğunu? Şuradan menü tuşuna haritaya geldiniz. Menü tuşuna bastınız. Harita ayarlarından Enter'a basıyorsunuz. Buradan harita seç diyor. Ona geliyorsunuz. Zaten şu an benim iki tane kullandığım, tek kullandığım harita bu. Ee, en başarılı ve en güncel olan. Şimdi buraya Enter tuşuna bastığınızda bakın güncellemiş olduğumuz haritanın tarihi de hemen sağ tarafta yazılı. üçüncü ayın on dördü iki bin yirmi dört tarihiyle Türkiye en güncel haritasını cihazımız içine yükledik veya güncelledik diyelim. Ee, işlem bu şekilde arkadaşlar. Şu an güncel bir harita G P S aletimizin içinde. Görünümü de şöyle bu şekilde bütün yolları, patikaları, orman yollarını görüyorsunuz. Diğer harita çizgilerinden de zaten e, gerilim hatlarını, ıvır zıvır her şeyi görmüş oluyorsunuz. Kısaca böyle sevgili dostlar. Aynı şekilde bir Garmin G P S e, kol saatiniz varsa onun güncellemesini de aynı web sayfasından bu şekilde yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.
İkinci bölümden tekrar merhaba arkadaşlar. İkinci bölümde Garmin G P S aletimize harita nasıl yükleriz veya haritasını nasıl güncelleriz, bu konu hakkında konuşacağız. Ama öncelikle sizi uyarmam gereken bir nokta var. Garmin altmış dört S modelinin sistem belleği arkadaşlar dört gigabayt. O yüzden yapmış olduğunuz faaliyetler veya haritada yüklediğinizde bu alan çabucak daralabiliyor. Bunun da eksisi nedir? Hemen bunu aktarayım size. E, dört gigabaytlık alandan fazla kullanırsanız, örnek vereyim, bir faaliyette bir noktadan bir noktaya cihazın hesaplamasını istediğinizde, yani kilometre veyahut da e, bir rota vermesini istediğinizde cihazın e, otomatikman uyarısı şu oluyor: yetersiz bellek diyor. Yani cihazın belleğini e, yer kalmadığını e, size söylüyor. Bu da e, yapacağınız faaliyetlerde size sıkıntı yaşatabiliyor. Ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Onun hakkında bilgi verelim. Cihazımıza bir hafıza kartı takıyoruz. Bu konuda da sizi bir uyarmak istiyorum. Garmin altmış dört S modeli otuz iki gigabaytlık e, hafıza kartı okuyabiliyor. Onun dışına takarsanız cihaz okumayacaktır. Bilgisini vereyim. Peki biz bu hafıza kartını e, cihazımızın neresine takıyoruz? Hangi bölümde, e, nerede konumlanıyor? Onun yerinde gösterelim.
Arkadaşlar e, şu gördüğünüz e, mandalı zaten şu şekilde çeviriyoruz ama bu ben kapağı video için hazırladığım için direkt kapağı çıkaracağım. Şu kapağı kaldırdığımızda tabi böyle çıkmıyor. Ben videonun içinde rahat olsun diye e, önceden ayarladım. Şurada şu kısımda bakın şurası, şöyle odaklayalım kameramızı da. Cihazımızın hafıza kartının olduğu kısım. otuz iki gigabaytlık e, hızlı e, okumaya sahip bir hafıza kartı var. Şimdi buraya kadar her şey okey. Peki cihazımızın haritasını nasıl güncelleyeceğiz? Onu da üçüncü bölümde size aktaracağım. üçüncü bölümden tekrar merhaba arkadaşlar. üçüncü bölümde Garmin G P S aletimize harita nasıl yükleriz veya haritasını nasıl güncelleriz? Bunu sizlere göstermek istiyorum. Ama öncelikle laptopum arızalı olduğu için arkadaşlar ben cep telefonu üzerinden tarifte bulunacağım. Öncelikle Garmin G P S aletimizin şu arka sırt kısmında şöyle bir plastik kapak var. Şuraya bilgisayar bağlantısını yapıyorsunuz. Buraya zaten ben taktım. Şimdi benim laptop arızalı olduğu için ben bunu cep telefonuyla bağlantısını kurdum. Şurada arada bir dönüştürücü var. Şimdi bu dönüştürücüyü taktığınızda arkadaşlar cihazını da açtığınızda bakın şöyle bağlantı kurulmuş, hazır. Şu e, üç nokta altmış yaz, yazan yer Garmin G P S aletimizin ana belleği. Şu ise e, içinde olan, takılı olan hafıza kartının e, kendisi. Yaklaşık otuz iki gigabaytlık bir hafıza kartı ama burada yirmi dokuz seksen gözüküyor içinde veriler olduğu için. Şimdi arkadaşlar harita yüklemeden veya harita güncellemeden önce bu takmış olduğumuz U S B belleğin içine şurada gördüğünüz bir Garmin klasörü var ya, aynısını açıyorsunuz. Buraya bir dosya klasör oluşturuyorsunuz Garmin. Oluşturduktan sonra e, biz haritalarımızı bakın burada üç dört tane haritamız var. Buraya yüklemişiz veya güncellemelerini yapmışsınız. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi ona geçelim.
Dördüncü bölümden tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi dördüncü bölümde haritalarımızı hangi web sayfasından indiriyoruz? Gördüğünüz Open Topomaps Garmin yazıp tarayıcımıza hemen arama yaptıktan sonra bu sayfa çıkıyor. Üstüne tıklıyoruz. Buradan hemen sayfamızı aşağı doğru indiriyoruz. Bakın Download yazan yerin hemen altında Avrupa bölümü var. Avrupa bölümüne tıklıyoruz. En alta kadar iniyoruz.
En alttan arkadaşlar Türkiye bulduktan sonra hemen Türkiye'nin hemen sağ tarafında olan Garmin ve Garmin Contours yazan yerin üstlerine tıklayıp download'ımızı bakın ee, daha önceden de indirmiştim. Size zaten indirin diyor. Zaten buradan yapmanız gereken indirmek. İki dosyayı da indiriyorsunuz. Bunları indirdikten sonra bunları cihazımıza nasıl aktaracağız? Diğer bölümde görüşmek üzere. Evet dostlar, ee, dosyalarımız indi. Şimdi G P S aletimizin e, harita güncellemesini veya harita yüklemesini nasıl yapacağız? Şimdi şurada görmüş olduğunuz e, dosyaları, zip dosyalarını çıkartıyoruz. Evet, daha önceden ben indirdiğim için, hazırda olduğu için hemen hızlıca çıkartıyoruz bunları. Ben sadece bir tanesini şu an e, göstereceğim. Fazla zamanınızı çalmamak adına. Hatta bu dosyayı ben cihazın içine aktarmıştım ama videoyu çekerken e, mikrofonu takmayı unuttuğumuz için tekrar başa sardık. Hızlıca hemen şöyle tarif edelim. Şu an indirdiğimiz dosya Türkiye'nin en güncel topo aktif e, haritası. Evet, dosyayı çıkardık. Sonra arkadaşlar üst tarafa bu şekilde klasör açılıyor. Bu dosyayı ne yapıyoruz? Ee, buradan isterseniz taşı deyin, isterseniz kopyala deyin. Mesela kopyala dediğimizde şurada gördüğünüz e, G P S aletimizin hafıza kartı bölümü var. Bellek iki yazıyor. Buraya giriyorsunuz. Ee, burada arkadaşlar yapmanız gereken olay şu. E, yeni bir hafıza kartı almışsanız e, biçimlendirin. Sonra dediğimiz gibi daha önceden de söylemiştik. Şuraya bir Garmin klasörü açın. Garmin klasörünün içinde bakın O T M Türkiye, O T M e, Türkiye Kantarası diye bir I M G dosyaları var. Siz bu dosyayı buraya Taşı dediğinizde bakın değiştirilsin mi diyor. Buraya değiştirilsin diyeceksiniz. Şu an benim harita güncel olduğu için ben tekrar e, bu işlemi yapmayacağım. Fazla zamanınızı almamak adına. Siz bu dosyayı buraya aktardığınızda eğer daha önceden cihazınızın içinde böyle bir dosya varsa yeni, yeni Türkiye haritasını devreye girmesi için değiştirin diyeceksiniz. Ama ilk defa cihazın içine harita koyacaksanız zaten herhangi bir değiştirme veyahut da yeniden adlandırma veyahut da geç gibi bir şey çıkmayacak. Direkt buranın içine taşıyacaksınız veya kopyalayacaksınız. Ben şu an buna geç diyorum. Ee, bu bölümümüzde buraya kadar. Şimdi direkt G P S aletimin üstünde güncellemiş olduğumuz veya yüklemiş olduğumuz haritayı size direkt üstünden göstereceğim. Son bölümdeyiz arkadaşlar. Son bölümde, e, şu an cihazımızı açacağız. E, yüklemiş olduğumuz veya güncellemiş olduğumuz haritayı direkt cihazın üstünden göstereceğiz. Hemen şöyle cihazımızı alalım. Evet, cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Evet. Şimdi güncellemiş olduğumuz harita direkt zaten karşımıza geldi. Ama cihazın içinizde daha önce, cihazın içinde daha önceden haritalar varsa, e, eski haritalar varsa zaten onu, e, güncelleme yaptığınızda değişiyor. Şimdi nereden görüyorsunuz yeni bir güncel harita olduğunu? Şuradan menü tuşuna haritaya geldiniz. Menü tuşuna bastınız. Harita ayarlarından Enter'a basıyorsunuz. Buradan harita seç diyor. Ona geliyorsunuz. Zaten şu an benim iki tane kullandığım, tek kullandığım harita bu. Ee, en başarılı ve en güncel olan. Şimdi buraya Enter tuşuna bastığınızda bakın güncellemiş olduğumuz haritanın tarihi de hemen sağ tarafta yazılı. üçüncü ayın on dördü iki bin yirmi dört tarihiyle Türkiye en güncel haritasını cihazımız içine yükledik veya güncelledik diyelim. Ee, işlem bu şekilde arkadaşlar. Şu an güncel bir harita G P S aletimizin içinde. Görünümü de şöyle bu şekilde bütün yolları, patikaları, orman yollarını görüyorsunuz. Diğer harita çizgilerinden de zaten, e, gerilim hatlarını, ıvır zıvır her şeyi görmüş oluyorsunuz. Kısaca böyle sevgili dostlar. Aynı şekilde bir Garmin G P S, e, kol saatiniz varsa onun güncellemesini de aynı web sayfasından bu şekilde yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.